Merhaba arkadaşlar. yirmi bir Haziran Salı Beverley Birleşik Krallık altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Yedili plase için plasenin birinci ayağı sekiz bir. Plase için sekiz bir. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak bir dört. Birinci ayak bir dört. İkinci ayak on beş iki. İkinci ayak on beş iki. Üçüncü ayak. Üçüncü ayak hepsi sıralamam iki bir üç beş yedi dört sekiz altı. Dördüncü ayak dört numara tekimiz. Dördüncü ayakta dört tekimiz. Beşinci ayak. Beşinci ayak hepsi iki ile on bir yarıştan çıktı. Sıralamam yedi üç on iki altı beş bir dört on sekiz dokuz. Son ayak. Son ayakta hepsi. Son ayakta da bir ile üç yarıştan çıktı. Son ayak beş altı iki dört. Beverley tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.